Selamlar. Kazadan sonra ilk kez motoru çalıştırmaya deneyeceğim. Yine kirlenmiş.
Two thousand years later.
Selamlar. Kazadan sonra ilk kez motoru çalıştırmaya deneyeceğim. Şimdi sökmeye başladım. Koltuktan başladık. Buraya şeye geldi. sekiz bin sekiz yüz altmış altıncı kilometrede yapmışız kazayı. En son benzin alacaktım işte. Benzini bitti. Şimdi çok az daha bir şey olsun veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gayet güzel.
Evet, motoru çalıştırdık. Çalıştı. Ee, güzel. Ben motoru sürerek götürmeyi düşünüyordum tamire.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama ee, buradaki bölüm mil yamuk. O yamuk olduğu için bu tekerde şu an yamuk. Bu tekerde yamukluk var mı? Çok emin değilim. Ee, ama balata sürtüyor. Teker böyle yamuk olduğu için bir şeyler yani işte daha fazla sağına soluna belki zarar veririz şeyiyle şey yapmıyorum. Yoksa şurayı, şu kırıklığı bir şekilde sabitleyip şöyle bir 1-iki kilometre kadar sürerek götürmeyi düşünüyordum. Ama maalesef olmayacak. Büyük ihtimalle götüreceğim tamirciden araç desteğiyle yapacağız bu işlemi. Aylar sonra sesini duymak da güzeldi. Burayı ben söktüm işte takviye yapmak için. Şurada bunun bağlantı parçası var. Burası şöyle kırık olduğu için ben bunu geri yerine tam takmadım. Sökerken kırılır diye komple. Kırılmasın dedim. Belki bu şekilde bunu bir tamir ettirebiliriz. Sonra buradaki mesela parçası kırık. Bu zaten kırıktı daha önceden. Ee, buradaki bağlantı noktaları da kırık olduğu için buradan geri takamadım. Bantladım şimdilik. Ee, bu parça değişecek. Vitesimiz burada tabii. Vites beşteydi. beşte kalmış sanırım. Elimle basa basa işte boşa aldım. Motoru o şekilde çalıştırdım. Sesinde çok bir sıkıntı görmedim. Bir sıkıntı yok gibi. Ama tabii bilemeyiz. Ee, yani motora şöyle baktım biraz. Çok bir şey yok gibi. Motoru yaptırabilirsek güzelce temizleriz. Granaj hatalarını şu an için çok umursamıyorum. Önceliğim yürümesi. Ee, Büyük ihtimal bu videoyu tamire götürmeden önce paylaşırım. Sizin düşünceleriniz ne? Bu düzelir mi? Büyük ihtimal bu parça düzelir. Bu süspansiyon düzelir gibime geliyor. Bunda patlak çatlak var mı? Yok. Ee, bunda bir patlak var ama bu sanırım tamir olmaz. Bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir şey yaptırmadığım için. Ee, en kötü ihtimal bu değişir. Bunların komple değişmesi olarak bir fiyat almıştım. yirmi bin lirayı bulur dediler. Bakalım ne olacak. Ee, bu da ileriye dönük e, bir kanıt videosu gibi işte ya, ne bileyim kendime. Bakacağız. Yaptırabilirsek yaptıracağız. Tabii farımız da bu şekilde, buralardan kırıkları var. Ama farlar çalışıyor şu anda. Ön tarafında çok bir sıkıntı yok. Sadece şu yanda kırık var. Bu da belki tamir olur. Tamir olmasa şu cam değişir mi bilmiyorum. Arkadan tamir gerekiyor. Bağlantı noktasını. Ee, şöyle görebilecek misiniz? Şu parça şuraya kaynak olacak yani bir şekilde tamir olması gerekiyor. Ama ekranda bir şey yok Allah'a şükür. Ekran sağlam. Zaten herhalde ekranda şey olsaydı motoru hurdaya ayırırdım herhalde.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Ah, bu merakımı gidermek istedim. Yağmurlar geliyor. Yağmurlardan önce motorun çalışıp çalışmadığına bakmak istedim. Gidon da yamuk. Gidon da değişecek. Ee, büyük ihtimalle tabii. Aynen, gidon yamuk. Gidon yamuk. Şöyle durunca böyle yamuk. Yani siz videodan anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama yamuk yani. Ee, şu aynam zaten patlaktı. <laughs> Komple yok. Ee, şimdi sağ ayna artık mecbur alacağız. Ee, yürünü bir toplayabilirsek onları da yavaş yavaş halledeceğiz. Ee, bu böyle biraz durağan bir şey oluyor. Malum. Üzülüyor insan be. Yani. Şöyle bir set story. Aa, üstüne oturmadım. Üstüne oturayım mı? Hadi oturayım. Aa, şimdi <laughs> aküsü de biraz şarj oldu ya. Alarm modu devrede. Aa.
The prophecy is true.
Hep böyle sahilde mahallede motoru çekip de böyle izlerdim. Şimdi hüzünlü izleyiş. Toparlanacağız.
Vay canına! Ne diyor bu?
Sesini duymak bile güzel. Ah. Siz siz olun, dikkatli olun. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili tavsiyesi olanlar yorumlarda belirtirse sevinirim. Ee, Anadolu bölgesinde Tuzla civarında bilindik iyi bir tamirci varsa iletişime geçmek isterim. Tanıdığınız birileri varsa belirtin. Şu an bekliyor. Sağlıcakla kalın. Abone değilseniz de abone olun.